Arkadaşlar ben sizlerle sizinle Granny oynuyoruz. Granny bakın. İnanmıyorsunuz arkadaşlar, şu Granny oynuyorum. Kor en şey kocasından bölümü gördüğünüz gibi. O bu Granny'yi şey bugün oyun bitireceğim. Şey şey Granny'yi öldüreceğiz bu bölümde. Bak şu adamı çok seviyorum ya. Ama Granny kötü birisi. Şimdi arkadaşlar içeri gidelim. Korkak İsrail ben. Şimdi Granny oynuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar siz sakın oynamayın bu oyunları. Sizlere söyleyeyim. Bakın ben eğlence amaçlı eğlence amaçlı çekiyorum, alanına çekiyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere şey diyeceğim. Al bakın, inanmayanlar olur. Şey hmm, sakın arkadaşlar işte ya. Sakın arkadaşlar siz böyle şeyler oynamayın bakın. Sizler korkarsanız zararı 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 korkmuyorum. Ben Allah var canımdan. Şimdi arkadaşlar geliyorum bir dakika. Arkadaşlar annem odama gideceğim nasıl şaşırdım. Durun videoyu durduracağım ya. He tamam. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben öldürdük e, Granny'nin kocasını. Şimdi bir iki de ona yumruktan dalacağım. Granny'nin kocasının evi şey odasına gireceğim, neler varmış arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Gidelim. Açalım kapıyı. Eğilerek ya da koşarak. Bakın. Bunun adası ne biçim adammış ha. Adam adam cisi. Aha Granny abi teyze. Teyze Granny teyze. Açıklayayım, ben senin odana girecektim. Özür dilerim. Kocan orada mı? Kocanın peşin peşin peşindeyim ben. Kocanı dövmeye geldim yumruktan. Granny teyze ya. Şarjımız da bitiyor arkadaşlar. Ses yapalım gelsin buraya. La ah Granny'nin kocası. Granny'nin kocası gel lan buraya. Ölmeye gidiyorum. Ben ne geliyorsunuz? Allah kaç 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 kaç. Korktum ya. Bir de korktum arkadaşlar. Arkamdan ya. Bunlar beni buraya baskın yaptı. Ölmeye gidiyorum arkadaşlar. Teyze. Granny teyze benim buradayım. Ne vuruyorsun ya? Yaşlı başlı teyzesin. İnsanları böyle eziyet mi ediyorsun sen ya? Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Biz bundan düşünmüyoruz. Ne oluyor arkadaşlar?
Reklam. Ne söylüyor? Telefon mu lan bu? Aynen. Çok kötü telefon ha bu. Böyle iş hayatım. Bana niye böyle yaptırıyorsunuz, eziyet ediyorsunuz? Ben üç üç ay üç gün sonra arkadaşlar. Bakıyoruz. Biz İngiliziz lan. Biz biz İngiltere olalım. Ya da Amerikan olalım arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir şey olalım ya. Biz Türk olalım. Ana kafana yakalandı. Türk'üm oldum. Bakın arkadaşlar, Türk olduğum için kafana kafana yakalandım. Yani kocası koydu bence. Benim odama gelirler mi lan? Ryan teyze buradayım. Ryan teyze. La bu sağır mı lan? Beni görmüyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar, beni görmüyor, sağırmış. Teyze. Ha ne geliyorsun üstüme? Kaç. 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 Zaten altına girdim. Aa bak. Buradayım. Buradayım. Gördü, aşağı in, eğilecek. Yumruktan kafanı bir vuramıyoruz ya. Keşke Granny yüzünü vurabilsem ya. Gerçek hayatta. Şu altı dakika olsun, videoyu durduracağım. Bitireceğim. Yüzümüz falan kan içinde arkadaşlar. Oyunda. Di koş koş koş. Granny. Granny. Yok arkadaşlar, Granny. Kocasını bak ya. Kapandan kapandan bir daha mı koydu? Ha geliyor. Geliyor. Öf, ayak kafanı koymuş bir daha arkadaşlar ya. Ayak kapağını koymuş. Şunu bayarlayalım. Şunu şöyle kolay modu. Hı. Ayağımız biraz kan içinde olacak. Alo. Granny teyze. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşlarına basmayı unutmayın. Bay bay.